Bugün Minecraft'ta 4 YouTuber'la vs atacağım. Eğer birine 3 kez yenilirsem ona 1000 lira vermek zorundayım. O zaman videoya geçelim. Peki ya benim arkadaşlarımla vs atmamın sebebi ne?
Kanka,
Efendim?
ya senin PvP'in çok kötü ya.
Nasıl yani? Kenzi gel.
Hadi Kenzi hadi. Hadi Kenzi.
Kenzi gel buraya. Gel.
Geliyorum. Uy.
Oy.
Hayır ya. Hayır.
<chuckles>
Hayır. Bak bu sefer alacağım kendisi, izle. Hayır.
A!
Oha. Bak az önce olmamış olabilir. Şimdi olacak. İzle. Bakayım. Şimdi sıra bunda. Kaan. Beni yenebileceğini düşünüyor musun peki?
Efendim?
Beni...
Şey. Ne?
Gel buraya.
Kenzi cappuccino mu getir Kenzi?
Gel.
<chuckles>
Hazır mısın?
Kenzi beni destekliyor mu?
Evet, destekliyorum.
Kardeşim.
Maşallah, sübhanallah.
<laughs> Ama öyle olmaz, olmaz, olmaz.
<laughs> Olur olur.
Olmaz.
Hoppa.
Kaan Muti. O iki tane ok yedim. Aha. Tamam başladım.
Haydi let's go.
Kaan öleceksin. Şunu dövmem lazım. Gel lan buraya.
Sen kimsin de Kenzi'me vuruyorsun?
Arkadan vuruyorlar. Seyirci vuruyor.
İşte bu. Bir.
Hayır.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hayır.
İşte bu.
No.
Go, let's go.
A!
Gel.
A!
Oo. Tamam bak 1-1 şu an. İçinden geçeceğim. Hazır mısın?
Hayır.
Gel buraya gel.
Ens hazır mısın? Abi ben buzlamaya hazırım ya. Abi. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Bu sefer inanıyorum kendime. Abi sen uzaktan vuruyorum, böyle anlaşamam. Bir round alsam bence kafi yani. Abi nasıl? Alpi hazır mısın?
Hazırım.
Gel buraya.
GG.
Çok kötü oynuyorum. Bu sefer olacak, bu sefer olacak. Kenzi'ye de 3-0 yenildik ama olsun. Daha atabilirsem inşallah. Hayır ya.
GG.
Gel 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 gel. Yapamadım. Yay çekmeme animasyonu gelmiyor ya, o çok sıkıntı ya. Ben yapacaktım. Apple falan mı yok mu burada? Kalbim var. <laughs>
GG.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Yarışmacılara da geldikleri için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.